Merhaba arkadaşlar. Bunu isteyeceğiz. Aslında bir hızlı. Satürn nedir? Bu arada ben bunu isteyecektim ama bir şey, yani birisine bir şeyler oldu, anlamadım. Satürn güneş sisteminin güneş yakınlık sayısının 6. gezegeni. Büyüklük açısından Jüpiter'den sonra ikinci sırada gelir. Adını Yunan mitolojik Kronos'tan alır. Çıplak gözle izlenebilen 5 gezegenden eski çağlardan beri insanoğlunun dikkatini çekmiştir. Böyle güzel. Benim en sevdiğim gezegen bu arada Satürn. Zaten göstereyim bakın. Ne kadar havalı, ne kadar havli. Çok havli değil. Ben hem çok havli, güzel. Aşırı güzel bir şey. Satürn'ün en çok uydusu olan gezegen. Bakın halkası, parçalanan uyduların parçaları. Böyle şeyler. İşte Satürn'ün halkası bu arada size bir Satürn halkası. Satürn halkası nasıl? Nasıl olur? Nasıl olur? Nasıl olur? Gerek yok. Ben size söyleyeceğim. Satürn'ün. Ya bir yeter ya. Allah. Ya yeter. Allah. Çıldıracağım. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Lan yeter. Ya yeter bir dur. Çıldırdım yemin ederim Satürn'ün. Satürn'ün halkası. Satürn'ün halkası. Nasıl? Nasıl olur? Nasıl olur? Bilim insanlar haklarının oluşumunun Satürn'ün uyduları ilişkisi. Satürn'ün en az 60 uydusu var. Yakın bir uydusunun bir asteroid ya da kuyruklu yıldızın güçlü kütle çekimi halkaları oluşturmuş olabileceği tahmin ediliyor. Değişik.
Bakın bu da bakın yakından bakıldığında fark ettiyseniz bakın. Bu uyduların parçalanmasıyla uğraşıyor. Bunu Evrim Ağacı'ndan öğrenmiştim. Satürn'ün içine de bakalım. Satürn'ün içi gördüğünüz gibi gerçekten değişik. Dış çekirdek, manto, dış manto. Helyum, hidrojen öyle bir şey var mıymış? Atmosfer, halk. Bir kere arkadaşlar bir atmosferi yok. Var ama atmosfer olmaz. Çünkü o bir arkadaş. O şey arkadaşlar. Gaz. Hatta Satürn gaz mıdır? Gaz mı? Satürn gaz. Gazsal gezegen olarak sınıflandırılır. Bu gezegende hidrojen, helyum, amonyak ve metan dev bir atmosfere sahiptir. Bu arada arkadaşlar şu an işte kamera açabilirim ama vereyim. Bir ellerim izin vermiyor maalesef. İstiyorum ama açılmıyor. Ne oluyor ya? Bakın. Böyle burada tekrar bir şey olması gerekiyordu. Bakın aslında burada fotoğraf var mı burada? Değişik yani. Satürn'ün Bu bayağı kısa oldu. Herkes oyun kolundan güle güle.